Bu live chat'i bir video olarak kullanmayı planlıyorum. Burada hem sorularınızı cevaplayacağım hem de bu live chat'i şu anda <laughs> çok impromptu bir şekilde yapmayı planladığım için çok kişinin katılmayacağını tahmin ediyorum. It's okay. Ama aynı zamanda da ilk kendim de başlamak istediğim bir konu var. O da özellikle lisede ve hatta üniversitedeki insanların bana yazıp Amerika'ya nasıl gelecekleriyle ilgili sorduğu sorulara genel birkaç öneride bulunmak istiyorum ve genel bir cevap vermek istiyorum. Şöyle, Amerika'ya eğer siz okuyarak, burada bir okul kazanarak gelmeyi planlıyorsanız bence ilk yapmanız gereken şey Amerika'daki üniversitelerin nelere baktığını anlamak. Eğer okul harici buraya gelmek istiyorsanız bence ben bu konuda çok iyi bir öğüt verebilecek bir insan değilim. Bunu yapan çok etrafımda insan var, mutlu olan, başarılı olan insan var. O yüzden okul kesinlikle tek sizin, eee, seçebileceğiniz şey değil. Ama okul okumak için geldiğiniz zaman gerçekten buradaki hayat kaliteniz de bir tık daha kolaylıkla artıyor gibi geliyor ve aslında Amerika'nın riskleriyle ilgili bir video yayınlamıştım. O videodaki bahsettiğim birçok riski de daha kolaylıkla karşılayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim okulla buraya gelmenin ne tür, aaa, nasıl bir şekilde buraya okulla gelebileceğinize. Buradaki üniversiteler sizin dünyanın en iyi üniversitesinden gelmenizi beklemiyor. Böyle bir istekleri de aslında bence yok. Çünkü burada diversity'ye çok önem veriyorlar. Diversity de çeşitlilik. Yani aslında buradaki üniversiteler mutlaka Türkiye'den, farklı ülkelerden, hiç adını duymadığınız üniversitelerden insanları kabul edecek ki bu çeşitliliğe katkısı olsun. O yüzden sakın zannetmeyin ki ben şu üniversiteye gidiyorum, bu üniversite iyi mi, işte yani Boğaziçi'ne girmezsem zaten Amerika'ya nasıl gideceğim ki? Böyle bir şey kesinlikle yok. Ama bence Türkiye'de çok konuşulmayan bir şey Amerika'da çok önemli. O da notlarınızın ne kadar iyi olduğu. Amerika'daki üniversiteler üniversitenizden çok notlarınıza bakıyor. Çünkü onların bakış açısında şöyle bir şey var. Eğer bir insan, bir insanın üniversitesini denetleyemem, neler yaptığını ama eğer o üniversiteye gidip iyi notlar alıyorsa en azından belli bir şekilde çalışıyordur ve bu notların o yüzden ağırlığı gittiğiniz üniversitenin iyiliğinden daha yüksek. Tabii ki iyi bir üniversiteye gitmek size yardım etmeyecek mi? Edecek ama en çok notlara odaklanın derim. Şöyle bir comparison yapabilirim, şöyle bir karşılaştırma yapabilirim. Mesela Boğaziçi dedik ve hani onun yanında, ımm, çok da üniversitede bilmediğimi şu an fark ettim. Yani Bilgi Üniversitesi diyelim. Yani bunların ikisi de hani iyi üniversiteler. Boğaziçi belki daha büyük bir clout'u, daha popülaritesi var, şu bu.
Siz eğer Boğaziçi'ne gidip çok düşük bir eee, ortalamayla mezun oluyorsanız ya da Bilgi Üniversitesi'ne gidip gerçekten çok daha iyi bir ortalamayla mezun oluyorsanız, Bilgi Üniversitesi'nden alacağınız o iyi ortalama size daha çok yardım edebilir. Emm, özellikle bir şeye girme konusunda, iyi bir okula girme konusunda. Çünkü, yani, bu bence kesinlikle şeyle çok alakalı, yani sadece okuduğunuz üniversite değil, dediğim gibi aynı zamanda o ortalamanızı da yüksek tutuyor olabilmeniz ve bunu mesela ben, ımm, Amerika'da okuyanlarda da çok gördüm. Mesela benim eşim, ımm, makine mühendisliği okuyup sonrasında hukuk fakültesine başvurdu ve hukuk fakültesine giren birçok arkadaşı daha kötü üniversitelerden ve daha kolay bölümleri bitirmişlerdi. Kolay tabii kime göre, neye göre ama, hani, emm, mesela mühendislikte genelde averaj olarak söyleyeyim, ortalamalarımız bir tık daha düşüktür ve bu düşük ortalama yerine çok daha iyi ortalamalar alarak mesela sosyoloji gibi bir program bitirdiler ve onlar aynı hukuk fakültesini kazandılar. Şöyle, yani, Türkiye'de şey çok daha fazla görüyorum, yani, iyi bir bölümde okumak, tekrar söylüyorum kime göre, neye göre ama diyelim ki bir bilim bölümünde okumak sizin Amerika'da işinizi çok daha fazla kolaylaştıracaktır gibi düşünülebilir. Asla böyle bir şey yok. Önemli olan hangi tür bölümde okuduğunuz değil, gerçekten notlarınızın ne kadar yüksek olduğu. O yüzden şu an hukuk fakültesinde Daniel aslında notu en düşük olan insanlardan birisi ama böyle olmasına rağmen burada başarılı oluyor olabilmesinin en büyük sebebi çünkü aslında çok daha zor bir undergrad, lisans programını bitirmiş olması. O yüzden bu, ııı, planlamanızı yaparken bence okullarda şeyi de düşünün: Ben hangi okulda, hangi meslek ya da hangi lisans üzerine eğitim alırken en başarılı olabilirim? Çünkü Amerika en çok buna bakacaktır bir okula başvurduğunuzda. Tekrar söyleyeyim, burada daha çok master üzerinden giriyorum. Çünkü birçok insan buraya master için geliyor genellikle. Ben lisans programı için geldim ama master için gelseydim de aynen bu şekilde bunları takip edip bu yöntemlerle gelmeyi planlardım. Şimdi buraya geldiğinizde, evet, öncesinde okuduğunuz meslek eee, dalının ya da bölümünüzün çok fazla bir aaa, etkisi olmadığını söyledim. Daha çok, emm, okuduğu, daha çok aldığınız notların etkisi olduğunu söyledim ama şöyle de bir durum var. Buraya gelip herhangi bir bilim, matematik dalında eğer siz, ımm, okursanız, master yaparsanız burada çalışma olarak çalışma imkânı bulmanız daha kolay. Bunun iki sebebi var. Hem burada çalışma imkânı bulmanız kolay çünkü burada bilimsel açıdan bir şeyler yapan insanlara çok daha kolaylıkla vize veriyorlar. Aynı zamanda da çalışma vizesi almadan önce sadece öğrenci vizesi altında eğer siz bir bilim dalı okuduysanız ya da matematik, çok daha kolaylıkla siz, emm, uzun, daha uzun bir süre sadece öğrenci vizesiyle, eee, çalışabilirsiniz. Bu da şöyle, bunu birazcık karışık anlattım, düzenleyeceğim. F bir vizeniz var buraya öğrenci olarak geldiğiniz zaman ya da farklı bir ismi var master'sa ama yani aynı türde, aynı, eee, benzer şekilde olan bir vizeniz var. Bu vizeyi aldıktan sonra mezun olduğunuz zaman size bir sene Amerika'da çalışma izni veriyorlar. Yani hiç sponsorunuz olmadan herhangi bir şirkette çalışabilirsiniz. Süper. Eğer bunu bilim, matematik ve teknik alanlarında yaptıysanız bu çalışma süresi iki sene daha ekleniyor ve kısacası yaklaşık üç sene kadar çalışabiliyorsunuz. Yani bu yüzden tabii ki bilim dalı okumanın da böyle bir avantajı var. Özellikle master için düşünüyorsanız. Bunun haricinde Amerika'ya hazırlanmak birçok insanın aklında bence, ımm, şey de getiriyor, yani ben orada nasıl arkadaş bulacağım? Ben orada insanlarla anlaşabilecek miyim? İngilizcem yetecek mi? Amerika'da şunu çok görüyorum. Avrupa ülkeleri çok homojenik. Yani şu şekilde, Avrupa'ya gittiğiniz zaman genelde aynı kültürden geliyorlar, aynı dili konuşuyorlar, aynı şekilde, ımm, aynı insanlarla büyümüş oluyorlar, küçük ülkeler, şu veya bu. Arkadaş bulmanız daha zor oluyor çünkü siz daha dışarıda kalansınız, yeni gelensiniz. Ama Amerika öyle değil. Amerika'da kime sorarsanız sorun en azından bir tane anneannesi, babaannesi, bakın en azından zaten göçmen. Buraya, Amerika'ya bir şeylerin, eee, peşinde koşmaya, iyi bir hayat yaşamak için gelmiş. Bu yüzden Amerikalı diye bir homojenik bir bir kültür yok. Amerika aslında, hani, daha alt sınıflara baktığınız zaman biraz para, biraz da böyle özgürlük etrafında toplanmış bir grup insandan oluşuyor. Kendilerine tabii ki Amerikalı diyorlar ve, ımm, kendilerini iyi hissediyorlar bu konuda ama bunu sadece, hani, nasıl diyeyim, buraya gelen herkesi de o Amerikalı teriminin altına çok kolaylıkla kabul ediyorlar. O yüzden buraya geldiğinizde bence arkadaş bulmanız bir Avrupa ülkesine göre, hatta İngilizce konuşulan bir ülke, diyelim bir İngiltere'ye göre çok daha kolay olacaktır. Çünkü Amerikalılar bence göçmenleri çok fazla ayırt edemiyor artık. Tabii ki bunu sadece genel için söylüyorum. Bunu çoğunlukla üniversiteler için söylüyorum.
Ama bunu iki, eee, hem ülkede hem de, emm, kıtada yaşayan insanlar bence benim bu dediğime katılacaktır. Bir soru geldi. O yüzden hemen onu önce cevaplamak istiyorum. Community College dört yıl tamamlamak ile direkt üniversite okumak arasında fark var mı? Evet, var. Öncelikle Community College hepsi dört sene olmuyor. Bir çoğunlukla iki sene oluyor bildiğim kadarıyla. Community College'dan mezun olduğunuz zaman bir tık daha, yani, ımm, benzer işler bulmanız zor olabilir. Şöyle, Community College'ın ne olduğunu da hemen söyleyeyim. Bu daha çok, ımm, devletin yaptığı, aaa, okullar ve böyle bir tık daha ön, ımm, yani, hani, iki senelik, ııı, bizde oluyor ya degree'ler, onun gibi şeyler için aslında yapılmış şeyler. Burada mesela teknisyen de olmak istiyorsanız Community College'a gidebilirsiniz ya da I T konusunda bir bilgi edinmek istiyorsanız da Community College'a gidebilirsiniz. Ama siz eğer daha böyle bilgisayar mühendisi olmak, işte, psikolog, doktor olmak, yani bu tür birazcık daha, hani, bizde üniversitenin dört sene en azından okuması gereken şeylerde Community College'lar pek yeterli olamıyor. Aynı zamanda benim etrafımda Community College'dan mezun olup benzer işlerde çalışan kişiler yok ne yazık ki. Yani o yüzden de, hani, şey de çok diyemiyorum, dört sene okusanız kesinlikle çok farklı da diyemiyorum ama benim etrafımda hiç yok. Genelde Community College'ı insanlar ya ekstra ders almak için kullanıyorlar ya gerçekten sadece bilgi edinmek için kullanıyorlar ya da, hani, iki sene Community College'da okuyup esas daha büyük bir üniversiteye transfer ediyorlar. O konuda konuşabilirim biraz. Çünkü onun çok ama çok iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum ben birçok insana özellikle parasal anlamda, emm, bö- bu tür, hani, nasıl acaba ben bunu, ııı, nasıl kendimi support edeceğim gibi düşünceleriniz varsa. Community College şu açıdan çok iyi. Üniversiteler Amerika'da çok pahalı. Yani altmış yetmiş bin dolar yıllığı, özellikle burs falan almadıysanız çok kolaylıkla verebiliyorsunuz ki bir de daha özel üniversiteler var. Onlar daha da pahalı. Atıyorum, yani seksen doksan yüz bin dolara kadar çıkıyor yıllığı. Benim bazı arkadaşlarım Community College'da ilk iki senelerini okuyup o iki sene bütün, ımm, daha basic olan, daha böyle giriş derslerini alıp, işte, matematik bir, fizik bir gibi daha sonra büyük bir üniversiteye transfer oluyorlardı. Bunu mesela kolaylıkla yapabilirsiniz ve bunu herkese öneririm açıkçası. Çünkü o iki sene boyunca çok daha, hani, biz burada kırk altmış binden bahsediyoruz. Hani, yalan da söylemeyeyim, çok emin değilim fiyatlarından ama herhâlde bir beş on bin dolar gibi bir fiyata o seneyi bitirip Çok büyük bir aslında kendilerine cebin ceplerinde para kalacak şekilde mezun olup sonrasında da ya da iki senelik mezun olup ya da mezun olmayıp direkt transfer olup büyük bir üniversiteyi bitirebiliyorlar. Bir de büyük üniversitenin şöyle bir farkı var. Amerika'da ben bunu çok görüyorum. Türkiye'de nasıl pek bilmediğim için karşılaştıramayacağım ama Amerika'da büyük üniversiteler acayip iş konusunda yardımcı oluyor. Yani her sene mesela, her sene bile değil, her dönem bize kocaman bir kariyer, eee, career fair diyorlar. Amm, kariyer exposu yapılıyor ve yani mesela biz ben mühendislerin çok olduğu bir okuldaydım. Bizde mühendislik fuarı üç gün sürerdi. O üç gün içinde şirketler gelip sizin mezunlarınızı almak için inanılmaz şeyler yaparlardı, çabalarlardı. Ford gelir arabalarını gösterirdi, işte, atıyorum, eee, ne bileyim mesela NASA'nın bile geldiği olmuştur, işte, SpaceX gelir bir şey anlatır, böyle aklınıza gelecek bütün büyük şirketler, Facebook, Google zaten hani bedava çantalar dağıtıyorlar, şunlar bunlar. Bu olanaklar birazcık daha işte bu büyük üniversitelerde oluyor ne yazık ki. O yüzden de ben büyük üniversiteye gitmenin böyle de bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Bir de community college'dan mezun olduğunuzda, ımm, vizede hani O P T var demiştim, Optional Practical Training. Mezun olduktan sonra o O P T'yi nasıl kullanabileceğinize dair çok bir fikrim yok. Amm, acaba community college'dan sonra da, amm, bu O P T kullanılabiliyor mu bilmiyorum, emin değilim. Umarım soruyu cevaplamışımdır. Bunun haricinde başka bana, hani, comment'lerde de bazı sorular geliyor. Aaa, arkadaşlıktan bahsediyordum bu soruyu cevaplamadan önce. Emm, bu arkadaşlık şeyine geri dönecek olursak da şöyle hissediyorum. Yani Amerika'da gelip fit in olmanız, Amerika'daki kültüre uyum sağlamanız bence çok daha kolay diğer ülkelere göre. Yani bir, her, emm, tipten insan var. Bir Türk olarak yani hiç sırıtmayacaksınız aslında. Aynı zamanda yani çok karışık. Ya, burada biriyle tanıştığınız zaman zaten o da diyecek ki, "A, benim de işte dedemin dedesi Türktü." Bir yerden çıkacak. Herkes göçmen olduğu için burada insanlarla anlaşmak gerçekten çok kolay. Amerika'da peki zor olan ne olabilir arkadaşlık konusunda? Biz Türkler olarak çok güçlü bağlarımız var ve arkadaşlarımızdan çok yüksek beklentilerimiz var. Amerika'da da Avrupa'da da birazcık daha hani, teksel bir bilinç var. Yani ben ne yapmam gerekiyorsa yapacağım. İşte, ben mesela biriyle sohbet etmek istiyorsam edeceğim ama mesela canım çıkmak istemiyorsa hayır çıkmayacağım. Gelmeni istemiyorsan hayır gelmeyeceğim. Amerika'da bu biraz daha soft Avrupa'ya göre. Yani kimse kolay kolay sana, sana gelebilir miyim'e hayır demez. İşte, bir kulp bulur, biraz şirinlik yapar, şu ya da bu. Çünkü Amerika'da da bence bu, ııı, bağlar, arkadaşlık bağlarına önem veriyor. Özellikle yeni jenerasyon. Ama Türkiye ile kıyasladığınız zaman kesinlikle aynı değil. Biz mesela, hani, dertleriyle arkadaşının dertlenmek, işte, onun hep yanında olmak, mesela şey vardır bizde biliyorsunuz, hani, dersi kaçırırsın, arkadaşın iyi hissetmez, bir gün gider onunla takılırsın belki. Ama mesela Amerika'da öyle bir şey yok. Önceliklerini birazcık daha çok net belirliyorlar ve o belirledikleri önceliklerin arasında değilsen, hani, senin zamanın geldiği zaman seninle vakit geçiriyorlar. Yani bu özellikle başta ilk geldiğinizde biraz kötü hissettirebiliyor size. Çünkü alıştığımız bir şey değil bizim. Yani ben arkadaşlarımın bana bir şey var dediğim zaman yüz iki tane mesaj atmasını bekliyorum, aramalarını bekliyorum. Ama mesela buradaki insanlar öyle değil. Ama şöyle bir şey var. Amerika'ya geldiğimde benim hoşuma giden bir şey, kendinize uygun bir eyalette yaşayın. Bundan ne demek istediğimi de biraz açacağım. Yani her eyalette yaşam bir tık farklı. Hepsinde demeyeyim ama yani New York'ta yaşamakla Teksas'ta yaşamak arasında çok büyük bir fark var. Ve bence gittiğiniz ve yaşamayı seçtiğiniz eyalete göre oradaki Türk insanlarla da çok iyi anlaşacaksınız. Ben mesela Virginia'da yaşıyordum ve çok fazla Türk arkadaşım yoktu. Ve s- ve Virginia'ya tamamen okul için gelmiştim. Hani okul bittikten sonra da orada iş bulduğum için kaldım. Ve sonrasında hani İstanbul gibi böyle kaotik şehirleri seven biri olarak Virginia gibi biraz daha suburban bir yerden çıkıp New York'a taşındık ve ben başta çok zorlandım ama New York'ta tanıştığım insanlar benim kafama çok uydu. Özellikle Türkler benim kafama inanılmaz uydu. Çünkü yani kesinlikle burada da Türk arkadaş edineceksiniz ve edinin derim. Hani ne sadece Türk arkadaş edineceğim diye gelin ne de kesinlikle Türklerle takılmayacağım diye gelin. Çünkü onların da size olan getirisi çok olacaktır. Ve buraya geldiğimde tanıştığım Türkler gerçekten kendi eyaletime artık böyle New York'u öyle hissediyorum. İnanılmaz mutlu ediyor beni. Bence çok tatlılar ve hepsi, ımm, hani, böyle zorluklarla da baş edebilen insanlar, aynı zamanda da çok böyle arkadaş olarak da birbirimize yardım eden ve eğlenebilen insanlarız. O yüzden yani çok seviyorum, çok şanslı hissediyorum kendimi New York'taki bu işte Türk arkadaşlarımla kurduğum community'den dolayı.
Bunun haricinde arkadaştan bahsettik. Aile olayı, amm, Amerika'da da tabii ki bizi zorlayacak bir şey. Yani insan ailesini kesinlikle özlüyor ve birçok insan tanıyorum ailesiyle arasına, hani, bu mesafeyi birazcık koymayı göze alamadığı için Türkiye'de kalan. Ben sadece kendi bakış açımı söyleyeceğim. Ben ailemle geçirdiğim vakitten çok mutluyum, çok memnunum ama ben kendi ayaklarım üstünde durmayı çok çok önemsiyorum ve bunu en iyi şekilde yapabileceğim bir yerde olmak beni daha çok mutlu ediyor. Eğer hayatımda çok dramatik bir şey yaşarsam, yani çok farklı bir yöne giderse hayatım, tabii ki belki ben de giderim ailemin yanında olurum. Çünkü onların desteği, onların yanında olmak tabii ki hiçbir şekilde, emm, kolay kolay değiştirebileceğiniz ya da başka bir ülkede bulabileceğiniz bir şey değil. Ama yani şu anki hâlimle, şu anı düşünüyorum. Yani kendi ayaklarımın üstünde durabileceğim bir yerde olmak benim için daha önemli ve buraya geldiğimde şöyle de bir hedefim vardı. Yani sonuçta hepimizin limitli parası var ve o parayı öyle bir şekilde ayarlayayım ki hem birazcık aileme, ııı, de yardım edebileyim gerekirse hem de aynı zamanda ailemi sıklıkla görebileyim. Yani bunları da birazcık planlamamız gerekiyor. Yani ailemi göreceğim. Bu yüzden ne yapmam lazım? Mesela benim yılda belli bir bütçem vardır. Ben o bütçeyle uçak bileti alırım. Yani bu değişmez. Değişmemesi için de ben çabalarım. Bunun gibi planlar yaparak aslında bu aileden ayrılmayı başlatabilirseniz çok daha kolaylıkla olacaktır. Tabii herkesin bunu yapamadığının farkındayım. Özellikle başta. Benim de iki üç sene gidemediğim zamanlar oldu vizeyi beklerken. Ama dediğim gibi bunlar zaten kolay bir şey değil. Yani yurt dışına gidip taşınmak ve burada hayat kurmaya çalışmak, yani bunlar kolay olsaydı hani herkes yapardı dediğim şeyler. Çünkü ben etrafıma bakıyorum, gerçekten bunu yapmak isteyen bütün arkadaşlarım yapmış. Hani ben imkânsız olarak asla görmüyorum kimse için. Ama tabii bunu yaparken de bazı özverilerde bulunmamız biraz şart oluyor. Çok hoşuma gitti bunu yapmak. <laughs> Umarım daha çok yapabilirim ve bunun öncesinde de birazcık konuşabilirim. Daha fazla bir sorunuz varsa yazın lütfen. Yoksa, amm, burada sanırım bitireceğim live ve <laughs> mümkünse live'dan sonra da bunu video olarak kaydetmek istiyorum. Böyle bir sohbet videosu gibi. Böyle. Sorularınız varsa lütfen yazın. Yoksa yirmi beş dakikaya kadar bekleyip çıkacağım. Teşekkür ederim. Bunu hatta chat'e de yazayım. Sonradan gelen olursa diye.
New Jersey nasıl bir eyalet? New Jersey bence gayet güzel bir eyalet. Bir de eyalet olarak çok bakamıyorum. Onun da bir sebebi var. New York'a çok yakın bir New Jersey vardır. Eğer özellikle bunu düşünüyorsanız çok güzel. Çünkü benim New Jersey'de yaşayan çok arkadaşım var. New York'a çok yakın ve hepsi hem birazcık böyle iste isteyenler tabii ki suburban yaşayabiliyor. Yani mesela ev alabiliyor. New York'un içinde bunu yapmak biraz çok zor yani. Biraz da demeyeyim, çok zor. Hem kendi evleri olabiliyor, ev alabiliyorlar hem de mesela çok kısa bir zamanda, atıyorum yarım saat gibi bir zamanda Amerika'nın en büyük, hatta belki dünyanın en kalabalık şehirlerinden biri olan New York City'de istediğinizi yapıyor olabiliyorsunuz. Yani bence New Jersey bu açıdan çok ideal. Aynı zamanda New Jersey ile ilgili bildiğim birkaç farklı şey de söyleyeyim. Birçok arkadaşım orada yaşıyor. Türk komünitesi çok güçlü. Türk komünitesi güçlü. Aynı zamanda şey de çok güçlü. Yani ben mesela, o yediğim en güzel döneri New Jersey'de <laughs> yiyorum. Arada sırf döner için gittiğim doğru. Yani ve o yüzden de, hani, böyle, ya, ııı, nasıl diyeyim, yalnızlık çekmemek açısından da New Jersey bence ilk gelmek için çok, çok ideal bir eyalet. Hem Türkiye'ye yakın çünkü şeyin farkına varmıyorsunuz, yani Los Angeles üç dört saat daha uzak uçuş o zamanı olarak. Hem böyle Türkiye'den aslında en yakın eyaletlerden biri. Hem direkt uçuşları var hem yaşadığınız zaman çok daha böyle kendi seçiminize göre şehre yakın yaşayabiliyorsunuz ya da şehirden uzakta, amm, daha, emm, nasıl diyeyim, böyle ev gibi daha güzel ve büyük alanlarda, daha yeşil alanlarda yaşayabiliyorsunuz. New Jersey'yi ben herkese öneririm bence. Amm, ben şahsen New York City'nin içinde yaşıyorum. Şu an için şu an için mutluyum ama tabii, hani, on yirmi sene içinde ne olur bilmem. Çünkü, eee, New York yaşaması bir tık zor bir şehir ve bir tık bayağı, eee, kiraya ve ulaşıma, her şeye çok ciddi paraların gittiği bir şehir. Ben teşekkür ederim. Yaklaşık, evet, yirmi beş dakikayı doldurdum. Çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Amm, başka sorunuz olursa direkt comment'lere de bırakabilirsiniz bu videonun ya da başka videoların. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. İyi günler, iyi geceler. <laughs> Nereden izlediğinize bağlı olarak. Hoşça kalın.